Merhabalar, ben Filiz Akın. 2 Ocak 1943'te Ankara'nın Karakışı'nda doğdum. Daha 7 aylıkken konuşmaya başlamışım. Sarışın ve kısa saçlı olduğumdan küçükken bana Civciv ismi takılmıştı. İlkokula Beypazarı'nda başladım. İlk öğretimimi Ankara Kızılay'da bulunan Sararlı İlkokulu'nda tamamladım. Daha sonra Ankara Koleji'nde okumaya başladım. Okulun en iyi taklit yapan öğrencisiydim. Edebiyat ve sanata ilgim çok fazlaydı. Ama üniversitede istediğim bölüme girebilmek için sayısal bölümü seçmiştim. İyi derecede İngilizce ve Fransızca biliyordum. Hayallerimde başarılı bir mimar olmak vardı. Annem ve babam ben çok küçükken ayrıldılar. Babam vakit kaybetmeden başka bir kadınla evlendi. Bu yüzden ailemizin tüm yükünü annem aldı. Annemle babam ayrıldıktan sonra çok yaramaz ve ağaçların tepesine inmeyen bir çocuk haline geldim. Devam zorunluluğu olmadığı için üniversitede arkeoloji bölümüne girdim. Sonrasında eğitim hayatıma sekte vuracak bir olay yaşandı. Annem merdivenlerden düştü ve yatağa hapsoldu. Bu yüzden benim çalışmam gerekiyordu. Bir yolcu taşıma şirketinin Ankara ajantasında çalışmaya başladım. Çalıştığım yerde Oya isimli bir arkadaş edindim. Oya'nın annesi Artist Mecmuası'nın yarışmasını duyar duymaz hem bana hem de o yarışmaya fotoğraf yollamamız için ısrar etmeye başladı. Ben de şansımı denemeye karar verdim. Resmimi yolladım. Yanına da bir mektup yazdım. Türk sinemasında değişmesi gerekenleri yazdım. Gönderdiğim fotoğraf ile yarışmada birinci oldum. Yıl 1962. O günlerde Göksel Ersoy'a partner aranıyordu. Ben yarışmada birinci olunca hemen kapım çalınmaya başladı. Önce her şey oyun gibiydi. İş ciddiye binince gözüm korktu, istemiyorum dedim. Çünkü yapamayacağımı düşünüyordum. Tam bu sırada Memduh Ün devreye girdi. Beni bir şekilde ikna etti. Ve Akasyalar Açar filmi ile kamera karşısına geçtim. Hemen sonra Şakayla Karışık filmi geldi. Ardından Kadın Berberi ile adımı geniş kitlelere duyurdum. Dramdan komediye her türlü rolde oyunculuğumun zirvesindeydim. Özel hayatımda hareketlenmişti. Film yönetmeni Atıf Yılmaz ve Fikret Hakan ile aşk yaşadım. Ancak mutlu sona ulaşamadım. 1964'te Yan Kesici Kız adlı filmdeki oyunculuğum ile övgüler aldım.